Evet kaptan, zorlu bir maraton, uzun süren bir emek, iki seneye aşkın bir çaba. Sonunda istediğin ideal kadroyu kurdun. Takım içinde kimi zaman zorlandınız. Kadro belki çıkaramadığın günler oldu. Geceni gündüzüne kattın. Hanımla, çolukla, çocuk kavgalar da ettin. Yeri geldi tartıştın ama sonunda bu mutluluğa değdi değil mi?
Vallahi mükemmel bir şey. Yani burada şu, şunu yaşamak. Ya şu anda beş bin takımın içinden İstanbul'un en iyisi burada. Burada on kişiyiz, İstanbul'un en iyisiyiz yani. Daha bundan başka bir şey yok. Bir adımımız daha var. Buradan Antalya veya Türkiye Şampiyonası neredeyse oraya gitmek. Ya çok istediler, çok mücadele ettiler. Yani hastanelerde sabahladığımız oldu. Çocukların ayakları alçıya alındı, bir şeyler oldu. Benim parmağım kırıldı. Yani hepsi ya sonuna kadar. Yani öyle mücadele, öyle mücadele uyumadılar. Sabahlara kadar telefonlarda konuştuk. Ama işte şu anda kupa onların elinde.
Geriye düştünüz maçta. Skor olarak alışkınsınız geriye düşmelere de. Bazen geriye düşüyorsunuz ama bırakmadınız yine mücadeleyi.
Olabilir, olabilir, olabilir.
Sonuna kadar sabrettiniz ve o büyülü ana siz de tanık oldunuz.
Şimdi biz bir şeyi takım olarak bir şeyi ezberledik. İlk önce maçın oynanmadan kazanılmayacağını çok iyi biliyoruz. Yani biz daha çeyrek, konferans çeyrek finalindeyken kendimizi şampiyon ilan etmedik. Biz sadece top oynamaya çıktık. Oynadık ve son düdüğe kadar da maçın bit-, bitmeyeceğini bildik ve oynadık. Bugün bir sıfırdan tak tak üç bir yaptılar, dört bir yaptılar. Daha da fazla yaparlardı. Maçın rahatlığından o orada oldu. Yani inanılmaz mücadele ediyorlar. Bu arkadaşlık ortamları falan çok güzel arkadaşlar. Ya inşallah Antalya'da yani işte Türkiye şampiyonu.
Ben seni daha fazla tutmuyorum. Eğlenceye, keyfe bırakıyorum. Teşekkür ediyorum hocam.
Sağ ol, teşekkür ederim.